Ya şu hayvanın içine atalım.
Yağmur başladı.
Sanatla ilgileniyor musunuz?
El emeği, göz nuru.
Valla ben sevdim, bugün güzel oldu ya. Valla gerçekten güzel oldu.
Köy demek, iş demek. İş yapabilmek için demir gerek. Keşke kokusunu da gönderebilsem size. Meydandan çıkıyoruz. Yeşille buluşmaya doğru yol alıyoruz. Yalnız duyduğuma göre Asma Köprü kapalıymış. Ee, bu durum beni üzdü. Altınköy demek benim için Asma Köprü demek. Yani en azından Asma Köprü'den karşıdan karşıya geçmeyi çok seviyorum. Ama kapalı dahi olsa e, size uzaktan bir görüntüsünü, görünüşünü e, izlettirmek istiyorum. Bakalım, nasip diyelim, düşelim yola.
Yine böyle keyifli bir yoldan aheste aheste ilerliyoruz. Dinlenmeliklerimiz bile doğadan. Yel değirmeni. Buralarda namı diğer buğday tarlalarımız. Hasat yapılmış olmasına rağmen güvercinler orada kalan buğday tanelerini yemekte birbirleriyle yarışıyorlar. Altınköy'ün zirve noktalarından birindeyiz. Parmağımla gösterdiğim yer Asma Köprü. Bu arada sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz da bir yağmur başladı ve şiddetlendi. Hızını artırdı. Bakalım. Yağmur altında Altınköy ilk defa biz de gezeceğiz.
Aslında buradan gözükür biliyor musun?
Yaban otları koleksiyonu olduğumu eski takipçilerimiz bilir. E, yaban otu bulamıyorsak biz de sonbahar yapraklarını koleksiyonumuza ekleyelim o zaman. Buketime yeni üç güzellik. Son derece geniş bir alana kurulmuş Altınköy. Açık hava müzesi olarak geçiyor zaten. Ailenizle, çocuklarınızla, Ankara'ya gelen dostlarınız, misafirlerinizle ziyaret edebilmeniz için güzel bir alternatif. Mübalağasız söylüyorum, bir bütün günü burada kaliteli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Eski konaklardan lokantalar, restoranlar, köy kahvesi, demleme çay, yorulduğunuzda soluklanacağınız e, alanlar, tesisler, parklar bir hayli mevcut. Tam yağmur durdu demişken kasvetli bulutlar bizi karşıladı ve yağmur atıştırmaya yeniden başladı.
Maalesef ceylanları ve geyikleri göremedik. Pişt, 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 pişt. Geyikler ve ceylanları göremediysek de eşekleri gördük. Bili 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 bili.
Buradaymış geyiklerle ceylanlar. Bulduk sonunda. Maalesef tellerin arkasından bu kadar yaklaşabiliyoruz onlara.
Buradan bir şekilde abla buradan
Daha önce Tunceli serimizde biliyorsunuz ee, dağ keçisi mi, yaban geyiği mi diye bir paylaşımda bulunmuştuk. Bugün de yabani olmayanıyla karşılaştık Altınköy'de. Kendilerine ayrılan alan tamamıyla onların doğal yaşamlarının minyatürü diyebiliriz. Ve büyük de bir alan, yani yüz ölçüm olarak da epey yer ayrılmış geyik dostlarımıza. Neyse, kendilerini daha fazla rahatsız etmemek için müsaade istiyoruz. Sonbahar bitene kadar çılgın kaplumbağanın dökülen yapraklarla olan sevdasını izleyeceksiniz. Sizleri bunaltmak, sıkmak istemeyiz ama hakikaten bunlar benim için bir tutku.
Ya siz yorulduğunuzda dinleniyor musunuz siz? Altınköy'ün at çiftliği bölgesindeyiz şimdi. İsterseniz biraz önce çektiğimiz, e, izlediğiniz kısımdan giriş yapıp yapıp bir otuz kırk dakika yürüyerek buraya ulaşabilirsiniz. İsterseniz araçla geldiyseniz bir üç dört dakikalık yaklaşık dokuz yüz metre bir kilometre civarında bir mesafesi var. E, buraya gelebilirsiniz. Burada bizzat, e, atlar mevcut birden fazla sayıda. Hem at olarak hem midilli olarak. Çok özür diliyorum bu arada. E, inanılmaz bir yağmur altında inanılmaz zor bir şekilde çekim yaptık bugün. O yüzden yorulduk. Lütfen, e, bir herhangi bir kusurumuz olursa sürçülisan edersek affedin diyeyim. E, at binebilirsiniz burada. E, büyük, e, lokantalarda, e, yöresel yemekleri, el yapımı lezzetleri tadabilirsiniz. Yine çocuk parkında çocuklarınız eğlenebilirler. E, ben sözü çok fazla uzatmadan hemen atlara doğru gitmek istiyorum. At binme alanı. Pişt, pişt, pişt.